Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny Roblox'tayız işte. Şu an umarım e, aynı serverdayızdır. E, beni başka bir yere atmadı inşallah, değil mi?
Bakayım. Aynı serverdayız, evet.
Evet, sen de varsın, güzel. Şimdi biz burada nasıl kaçacağız? O sıkıntı. Hmm. Granny ne yapıyor? Granny Pro mu yoksa Noob mu?
Hiç göremedim şu ana kadar göreni.
Kesin A F K kaldı.
A F K olsa ortada, ortada doğuyor göreni.
Aa, suyu kesmişler. Aa, su, su yok lan burada.
Ne?
Kanka burada su yok.
Kanka, e, sen anahtarı al gel yanıma.
Alabilirsem inşallah yine bug olması lütfen. Bak lütfen al şu anahtarı ya. Bak gözünü seveyim. Lan ne yapıyorsun? Allah'tan bu kız aldı neyse. <gasps> Granny geldi, Granny geldi.
Aldın mı?
Yok, alamadım. Benim karakter yine buga, bula, buga girmiş galiba.
Ben alırım.
Nerede lan bu Granny? Arkamda değil mi? <gasps> Granny kızı öldürdü galiba. Kanka sen neredesin şu anda? Gördüm seni, tamamdır.
Ben kapıyı açıyorum.
Kanka Granny geliyor, kaç. Levye buldunuz mu? Harikasınız. Tamam. Eğilerek geçirirsek, geçersek bizi görür mü hala?
Şu an Granny eve giriyor göktirmeden. Şu denize gir.
Kanka kız öldü.
Granny. Kanka anahtar. He, burada anahtar.
Kız ölmüş mü?
Aldım anahtarı.
Kaç kaç kaç, Granny geliyor.
Kanka sen oyalasan onu biraz.
Granny hızlı koşuyor be. Kanka sana doğru geliyor.
Gelsin. Oyalarım ben burada iki saat valla.
Tamam. Mobile gelse çekeceğiz. Yani başka bir gün. Fanny ile iyi oynadım da birazcık şansa oynadım bence. Değil mi?
Aynen.
Neyse daha çok öğreneceğim. Bir saat antrenman yapıyorum. Kanka geliyor.
Kanka ta tahta gerek.
Kanka çık orada. Acilen çıkman lazım. Öleceksin. Kanka çık. Ulan.
Granny görmüyor beni, sıkıntı yok.
Kanka geldi sana doğru. Kanka orada mısın? Alo.
Evet. Saklandım şu an.
Granny ne yapıyor? Granny oradan oraya atlayamazsın.
Ben şu silahı birleştireceğim.
Kanka gelin arkamda bak. Arkamdan bir baksana.
Geliyor geliyor.
Ya unuttum orada bir şey ya.
Çekiç.
Yok onu aldım da yanlışlıkla aldım onu.
Tamam.
Başka bir şey daha unuttum.
Burada silah vardı. Silahın parçasını tamamlayacağım.
Tahta gel bak bize tahta.
Tamam. Lan bu tahtanın bu silah değilmiş. Bu burun açma borusuymuş. Lan ben de diyorum ki bu silahın parçası olabilir diye.
Bakayım.
Kanka başka bir şey bağlamış. Granny çıktı.
Kanka o silah belgesi. Silahın arka tarafı.
Biliyorum.
Bir dakika ya.
İnşallah ben olurum Granny. Allah sıçtık. Bir de okul çıktı, bravo. Okul en berbat ve en zor haritadır. Değil mi?
Aynen. Takip et beni.
Ne diyoruz?
Kanka mesela gelen geliyor ya. Bırak girmiyor mu?
Şuraya çıkılmıyor.
Lütfen.
Bakalım bir dolaplara ya. Dolaplarda bir tane pense bulmuştum, hatırlarsın. Burada bir şey yok. Gel çıkalım.
Aynen.
Dolaplarda bir şey var mı yok mu bakalım.
Anahtar yok.
Burada bir şey yok. Tamam, çıkabiliriz buradan da. Bizim bizim şey ihtiyacımız var.
Şeyi buldum, penseyi buldum.
Ee, şu matkapı ihtiyacımız var. Granny'yi görüyorum şu anda, geliyor. Kanka sıkıştın kanka. Yok, kaçabilirsin az. Kanka kaç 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 kaç. Run. Du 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 du. Tuvalete girdi birisi.
Ben Granny'yi buldum, oyalıyorum.
Tamamdır. Oh, right. Granny neredesin? Granny orada, tamam. Arkadaşlar şurada baktığınızda Baldi gözüküyor. Baldi, Baldi e, burada işte.
Granny bıktı.
Granny bıktı mı?
Evet. Ama hala pes etmiyor.
<laughs> Acaba neredesin Granny?
Şans.
Lan. Kaçıyorum.
Adam yüzüme kapıyı kapattı ya.
Geliyor. Gelmeyin lan, geliyor.
Yok gelmiyor.
O zaman bir iletişimi bırakmış. Kanka bir kere de videoda çıkalım, çıktığımızı görsünler ya. Biz bu Granny'den sadece iki kere kaçtığımızı hatırlıyorum.
Yok ben biraz daha fazla kaçtım.
İyi. Ula kızı bayılttı. Gelme lan. Gel be, gelme, Granny geliyor.
Sadece ben bunu bulabildim.
Aa niye yüzümü kapı kapadı? Kanka buraya girmek iyi fikir mi? Ya matkabı bulsam çok iyi olacak ya. Matkap nerede?
Kanka penseyi alıp gelsene. Al penseyi, penseyi al.
Geliyoruz. Alacağım alacağım. Yürü git lan. Hadi uza git. Birader. Uza git birader.
Gel. Öbür taraf. Bir iki tane anahtar alsın mavi ama sen alma gel. Takip et sen. Ne yapacağız biliyor musun şimdi? Takip et beni. Ayrılma peşinde. Bak. Buradan kırkıyoruz. Kırktık ya.
He.
Kırk. Lan tahtayı aldı.
La amına koyayım. Ver lan onu.
Tahtı. Ya aldı ya.
Ya oğlum tahtayı ver lan.
Ver tahtayı. Tahtayı ver. Ha, aldım elinden. İki.
Lan lan oğlum bak.
Buraya koydu tamam.
Ben kaçıyorum.
Bak tahtayı buraya koyacak. Siz de buraya kesken bu ipi.
Kanka bende şey yok lan. Adam çaldı çaldı. Kanka bir dakika bekleyin.
Adam gelsin. Neden şu an altımda.
Lan pense nerede? Penseyi bir kişi aldı benden. Gerizekalı Granny. Yiyorsa gel lan buraya. Ben kaçıyorum. Bana ne oğlum? <gasps>
Gerek oyundan gitti ya.
Salak Granny salak. Ne güzel kaçacağız, bizi paramız kara. Neyse başka söyleyemedim. Ben Granny olursam oyunu salıyorum size, hadi bakalım.
Kanka o tahta onu işe yarıyor işte. Anladım. Oradan alıyoruz tahtayı o işte yapıyor penseye kesiyor.
Evet. Yok sonra söyle bu, e... Ne işte bu be. <laughs> Ben oldum. <laughs> Var Greymon on üç. Kanka ben Granny'yim.
Kanka. Sal.
Salıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Herkes salıyor. Ne haliniz varsa görün. Ama benimle alay edenleri öldürürüm ama. Evet arkadaşlar Granny'yim. Kimi bayıltayım, kimi vurayım. <laughs> İş.
Ben artık türlü vurabilirsin. Ne yazıyorsun sen? Kanka sana. Tamam mı? Unutma. Kanka şuradaki tahtayı aldım.
Tamamdır.
Arkandayım. Ay birisi matkap almış.
Ben burada duracağım arkadaşlar. Ben bir izleyeyim şunları. Ya hadi yürü git adam ya. Seni döveyim. Bu adam A F K mı? Bence de A F K. Geber. Olan adam adam kırmızı anahtarı bulmuştu. Ben onu öldürdüm lan. Kanka kötü bir şey mi yaptın?
Kırmızı anahtar, kırmızı anahtarla araması şimdi.
Oğlum orada A F K gibi duruyordu.
Düşme.
Lan lan oğlum önümü niye kapattı kapı? Aç şu kapıyı. Geçeceğim. Yani biraz daha hızlı koşsaymış daha iyi olurmuş gerçekten. Evet arkadaşlar burada Baldi, ben Baldi'yi kovdum. Yürü git lan Baldi.
Kanka o, o senin elinde.
Ne?
Görev yaparak şey yapabiliyorum.
Evet güzel, şimdi pensiyi bulmanız lazım.
Zaten pense bende ki.
Adamsın. Bak Granny de buradan yukarı çıkabiliyor kanka.
Evet.
Adam ama tabii ki de diğer adam oradan çıkmayı denemedi. Çünkü ne olduğunu bilmiyordu salak. Ne haber? Ne haber? Yürü git hadi. Sallıyoruz.
Kanka öldürme beni.
Öldürmüyor, hadi yürü gidin.
Arkamda.
<laughs> Pusuyorum kanka. Beni kimse görüyor mu şu anda?
Kanka gelsene bak.
Geliyorum.
Bak kapının karşısı var ya. Kırmızı ya.
Evet, o sarı olacak.
Yeşil.
Evet, yeşil işte, bilmiyorum. Evet güzel. Kaçın artık, kaçın.
Versene.
Daha şey yok. Bir tane çekiç bulmanız lazım. Mavi anahtar, bir de e, şu levye bulmanız lazım kanka.
Aynen. Versene şunu bana. Ha, tamam.
Ama ben tabii ki de burayı kapağına kurabilirim. Kapının dibine.
Versen ben onu.
Ver lan.
Vermiyor ver.
Lan öldüreyim onu.
Öldürebiliyorsan öldür.
Ya ben lan. İyi yaptım ama.
Ben bunu aramıyorum şimdi.
Al işte bak, buga girdi be. Lan buga girdi büyük ihtimalle. Ne haber?
Kanka sen bir geçir dersin ya. Alsın. Sen başka yere git.
Çekildim. Olur. Umarım alır lan. Yoksa hepinizi öldürmek zorunda kalırım.
Hiç kimse almıyor bunu ya.
Kanka alamıyor musun?
Aa.
Başka bir şey alabiliyor musun peki?
Hayır. Kapıları bile açamıyorum.
Oo.
Öldüm ben.
Ne haber? Öldüreyim mi?
Hayır. Adamı bırak başka yere git. Adam sana korkudan alamaz.
Lan ben bir şey yapmayacağım ki.
Ya şunu alın abi. Ha, geliyor.
İngiliz mi o ya?
Aynen.
Keşke Granny de elini alabilseydi ya. İnşallah kazar kaçarsınız kardeşim. Oyunu buga girdi değil mi? Oyun buga girdi değil mi?
Hiç kimse bir şey alamıyor. Ha, aldı. Gel gel. Başka yere gidiyor bu adam.
Ama mal niye gidiyor tövbe tövbe. Adam İngilizce bilmiyor galiba. İngilizce diyorum lan, Türkçe bilmiyor galiba. Lan.
Yeşil kapıya.
Geç geri git. Alakam yok seninle.
Niye kaçıyor?
Kaçmıyorum. Kanka şu kapıyı açsana. Giremiyorum. Kanka uzaklaş uzaklaş. Adam kaçıyor senden.
Tamam ya üf. Ya ben adamlar İngiliz Türkçe bilseler ne güzel olacak. Açayım şu kapıyı. Aç. Açıl şu kapı. Açıl. Lan. Açılmıyor lan. Mavi anahtarı bulursam söyleyeyim mi size?
Şöyle.
Söyleyeceğim, bakalım bulabilecek miyim?
Şu an ben her şeyi buldum dedim, aramıyorum.
Aynen bu o sıkıntı işte. Aç bakalım. Burada mavi anahtar var mı? Bu arada annen telefonu yine yine alacak mı senden?
Hayır.
Hiç mi?
Yarım saat sonra.
Tamam. Bakalım mavi anahtar buralarda mı?
Şu an kaç dakika kaldı?
yedi dakika.
Öldüler herkesi.
Ya oğlum da yedi dakikada kaçarsınız bence. Ne diyor?
Tamam da bunlar oynamasını bilmiyor ki.
Kanka bir şey buldum.
Ne buldun?
Yeşil anahtar gibi bir şey var. Mavi böyle bilmiyorum. Anahtar kalıbı gibi bir şey. Ama onun için şey lazım, levye lazım kanka. Levye bulmanız lazım. Ondan sonra onu alabilirsiniz.
Ana, anahtar açma yeri mi?
Şu yeşil olan. Yeşil anahtar.
Bir tane kart mı?
Ha kart kart.
Ben de buldum onu.
Ama ona şu anda gerek yok. Oğlum açın şu kapıyı ya. Aa içine girdim.
Herkesi öldürsene.
Öldüreyim mi? Ölmez ki bu. What the fuck? Polis kafayı yedi herhalde. Ulan kapıyı kim kapattı buraya?
Abicim ne yapsak acaba?
Kanka mavi anahtarı da buldum, kasamıyorum.
Şey, levye lazım.
Aynen bu ya bir eksik.
Kanka sen le anahtar alabiliyor musun artık?
Hayır.
Gelmiyor musun sen? Granny olmak güzelmiş.
Kaç dakika kaldı?
beş. beş dakikada ya bitirdik. Bitiremedik, game over. Kanka bir şey mi oldu?
Yo. Sadece kafana takıldım o kadar.
Eyvahlar olsun. Kanka seni yaşatayım mı?
Öldürsene gel. Öldür beni.
Ulan bak ben oraya kapan kurdum. Niye geldin ya? Bu adamla trolleyecektim ne güzel. Dur lan, kurtarmayı deneyeceğim. Kurtar. Hadi kurtar Granny, sen kötü değilsin. <laughs> Olmuyor.
Öldür gitsin.
Fatiha. Ah, hiç hoş değildi bu. Oğlum kafam kafam parçalandı. Vücudu paramparça oldu kanka, gördün mü?
Seni izliyorum şu an, hadi.
Ya şu adamları öldüreyim mi?
Öldür.
Bir bakarım öldürebilecek mi? Açıl kapı. Bunlar ne yazıyor? Saçma sapan şeyler yazmaya çalışıyorlar.
Birisi Balde'ye bakıyor.
Ne?
Kanka bal birisi Balde'ye bakıyor. Balde bakmaya yere gitti.
Nerede o?
Şimdi ayrıldı.
A F K galiba git. Kanka kapı önüne falan kapan kur. Şu kapının önüne kapan kur.
Kurayım mı? Tamam. Bir.
Onu demedim. Şu e, gidecek yerleri için. Şuraya.
Küre mi?
He?
Nereye kurayım?
Bekle. Şuraya kur kapan. Biraz da ilerle. Kur şimdi. He tamam. Git şimdi ileri. Öbür tarafa da kur.
Dur bir tane daha koyayım mı buraya?
Kur.
Bekle, süresi dolmasını bekliyorum.
Kaç dakika kaldı?
İki dakika ben bitiriyorum.
Hep sen geldi bak.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Diğer bir elle hoş geldiniz. Granny ben değilim. Başka birisi. Allah cezanı vermesin. Matkabı çaldı.
Kanka gelsene bak, ben söylemiyorum sana yardımcı olacağım, gel. Gene aramıyorum.
Sen yine mi alamadı? Ama o, o matkabı nasıl aldın?
Ben aramadım ki onu. Gel kırmızıya takip et. Gel. Görene A F K galiba gel. Görene A F K gelin.
Hala mı A F K ya? Aa, A F K'lıktan çıktı.
Gel.
Adam öldü.
Gel.
Adam öldü.
Ölmedi de gel tak kırmızıyı. Gel gel gel. Bırak şimdi onu.
Bıraktım.
Gel. Git şuraya.
Lan.
Şuradaki tahtayı al.
Aldım.
Gel.
Umarım yine Granny o noktadan çıkmaz ya.
Ben bakıyorum. Gelene olduğu yerde.
Bu kapıdan mı kaçacağız?
Evet.
Olur. Ama biz eskiden kırmızı anahtarların olduğu yerden kaçardık kanka.
Şimdi biz çünkü kaldık duvarlar şeyin bölümünü bilmiyorduk.
Ne? Ha evet.
Gel.
Takıldım.
Mavi anahtarı da biliyorum. Gel hadi. Bekle biraz.
Atla aşağıya. Granny gitti.
Fuck you. Evet arkadaşlar. Neyse. Videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bence kötü Granny'ydi. Oyunuydu bence, sevmedim ama neyse. Eğlenmedim yani şu anda. Sen eğlen.